Okey. Bakalım nereye verecek?
Heli'yi aldım abi, ben gidiyorum.
Meydanda bir sürü adam var.
Buradan göremiyorum uçaktan dolayı da.
Lan.
<laughs> Al abi sen al.
Dur şey.
<laughs>
<laughs>
Şunu atsana abi uçağa. Lan adam geldi Eren, adam geldi, adam geldi.
Aa vuruyor vuruyor vuruyor. Çabuk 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 çabuk.
Senin ağzına tüküreyim ya. Bir de sinip sinip atıyor bir de.
İt oğlu it ya. Aa. Ah ulan silahım olacak.
Eren şuna gidelim abi.
Tamam. Aha beni vurdu ya.
Baba baba.
Oğlum beni vuruyor ya. Nasıl vuruyor? Oğlum beni vuruyor.
Aa ya siktir git.
Nasıl vuruyor? Yer değiştirirken vuruyor bir de, biliyor musun?
Ya.
Yer değiştirirken vuruyor be.
Ya abi hakikaten yürü git ya.
O alakasız oğlum, ayak cheating lan, görmeniz lazım. Hakan 500 metreden.
Ya abi tahmin edebiliyorum ya.
Alakasız bir yerden. Şey, barajın oradan vurdu.
Alakasız bir pezevenk ya. Tövbe estağfurullah.
Barajın. Bak öyle düşün. Barajın oradan vuruyor.
Tövbe tövbe.
Delta Sting diye bir oç.
Adı ne?
Delta Sting diye bir oç. Delta Sting.
İmkanı yok abi. İmkanı yok yani.
Adam bara yok yok gözükmüyor. Helikopter öyle söyleyeyim sana.
Belli abi ya.
Bir de ben yer değiştiriyordum. Aynı adam öldürdü onu da.
Yok.
Tamam. Yok yok.
Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Şerefsiz ya.
Ben yapıyorum şu an.
Uyuz oluyorum ama böyle olunca da işte ya. Adam oradan random sallıyoruz ya.
Intel point captured. Great work. You've earned a peek at the next gas spread. All squad mates are in the safe zone.
Kendim sallıyor tabii abi ya.
Losing ground, move it. Squad mate has been cleared for redeployment.
Sen al abi, ben giderim.
Tamam abi alıyorum.
Check your map. I marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Eren sen onu yapa dur abi. Ben de diğerini almaya gideyim. Bakayım nerede var.
Nerede oğlum onun yeri?
Şurada var. 3 katlı 3 kat.
Ha üstteymiş. Bizim evlerin temeli atılmış da şey olmamış daha.
<laughs> Aynen.
Secure the intel.
Sen onu yap abi, ben de diğerini yapayım.
Speed up capture.
Alayım.
Nereye küçülüyormuş?
Grenade incoming! Oh, shit! Changing mags.
Ya helimi mi patlattın sen ya?
Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Alabildin mi?
Aldım abi de benim heliyi patlattı it oğlu.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Sen neredesin? Alayım seni.
Yok gidiyorum göreve. Zaten yakınmış. Sen göreve git, geliyorum abi oraya. Orada buluşuruz.
Your squad mates reach the intel. Joining them will speed up the process.
Ben çekil.
Switching mags.
Abi bizim His'in oralara gidiyor. Aha. Cumhur abi aldı.
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Waypoint marked. Move.
Gidelim.
I'll come along.
Eren His'e doğru git
Squad mates in the gulag.
Loadout'u
abi ya.
They survive,
alalım.
Evet.
redeploy.
Bak bu
Kilise gidiyor.
Indicating buy station.
sepete git abi.
Oradan mı alalım? Tamam.
Başka yer yok ki.
Okey. Ben loadout'u alayım.
Tamam. Cumhur abi kalktı. Cumhur abi sen de gel artık bizim
Sen de Cumhur abi kalkarsa.
Squad mate redeploying to the
yanımıza abi.
Cumhur abi
AO.
Ben de munition.
buraya loadout'u atıyorum, alalım direkt. Aha okey.
Tamam, munition falan alayım.
Ben buraya direkt atıyorum abi.
At abi at.
Precision airstrike standing by.
Munition ve Precision aldım.
Loadout drop headed your way.
Tamamdır.
O, kalkan alayım. Dur bir Hakan'dan kalkan da alayım da hiç.
Al Eren al. Al abi al.
Tamam. Beşleyelim onu.
Yani oralara doğru gidelim abi.
Burada mı takılalım?
Şu tepede falan da durabiliriz. Sorun değil. Buralarda takılalım.
Cumhur abi alayım mı?
Sen git al al.
Hadi.
Al onu da loadout'a götür en azından. Lan.
Adam.
Ya botoş ya.
Cumhur abi gel.
That will be a closed casket.
Loadout'unu al abi.
Switching mags.
You've got a loadout drop inbound.
Botoşko.
Dur sepetten alışveriş de yaparsın.
Bende miniş var.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
İstiyorsanız armor box alın.
Your squad mate is marked as a most wanted target.
Oğlum Mosant'ı niye alıyorsun ya?
Kill enemies and secure supply caches to help remove the bounty on their head.
Changing mags. Cancel that.
Hakikaten Most Wanted'ı neden almıyorsun ya?
Gel seni gezdireyim. Lan hırt bu. Gezdirecektim seni.
Ya bırak gitsin ya.
Ben helikopterle yukarıları kontrol ediyorum. En kötü atarım helikoptere.
Tamam.
Biraz yükseleyim. Evet oraya gidiyorlar.
Down ettim. Bu Cumhur abi de çekti. Orada bir daha var. Tırmanıyor. Mavi armor'ını patlattım. Ama göremiyorum.
Squad's in the safe zone.
Biri daha var yolda.
You've got gas moving in.
Head for indicated location.
Ben vuramadım.
Ah, someone owes me a fiver.
Vurdum.
Yalnız şu helikopteri atıyorum.
Hostile UAV in the
At abi.
Reloading.
area.
Niye atıyorum? Çünkü diğer lavuk beni vurursa geberirim.
At at abi at.
You kept your squad mate in one piece. Contract complete.
Birader gelirler sana işte böyle.
Biz tarladayız ya.
Maalesef buraya küçüldü abi.
İlk şeyde patlayacağız.
Aha.
Hayda.
You're done. Changing mags.
Bunlar tırt.
Sesler var.
Tren geliyor abi. Adam var trende.
Marking enemy.
Abi, aa.
Under fire!
Sıkıyor. Abi nereden sıkıyor?
Hostile armor broken.
Arkada ya.
Heads!
Lan onu anlayana kadar tren gitti ya. Ben hiç adam görmüyorum ha trende.
Yok yok, atladı adam.
Reloading. Inserting additional armor.
Heh. Adam arıyorum ben de bulamıyorum şu an.
Yok yok, hiçbir şey yok.
Ya bunlar neyin kafasını yaşıyor ya?
Kim daha çok hile diye ne?
Eren şunu sana vereyim abi.
Ne o?
Sende kalsın. Ben şuradan loadout'u çekeyim.
Neredesin?
Tagging field upgrade.
Bende bir perk var ya, arkadan sıkıyor.
Ha.
Hem munition hem armor box'ın olduğu kırmızı kutu çıkıyor. Onu alıp geleyim. O da bulunsun elimde.
Tamam. Dikkatli ol.
Bir şey olmaz ya.
Gas is closing in. Relocating safe zone. Precision airstrike ready for
Şurada da öleceğiz. Bir daha o hileye denk gelmediniz.
fire sale active. Buy station prices have been reduced.
Tamamdır.
Sana bile adam yok ya. Dur ben şu arkaya gideyim, adam çıkıyor.
Git abi.
Yapalım olsun, senin orada öldürür. Bak. Aa. Abi soldan geliyor ses.
İki kişiler.
Geliyorum. Görebiliyor musun? Ben şu an göremiyorum.
Hayır. Ben de görmüyorum. Hı. Aldın abi.
Your squad made it to the safe zone.
Evet, Cumhur abi almış.
You're losing ground. Move it.
Aldı birini aldı.
Diğerini de o eleman da almış olabilir.
Ha.
Marking enemy.
Yok ya. Hiçbir şey yok burada.
Fire sale's done.
Ulan
Prices are back to normal.
Kim işaretliyor bu ya? Ha şurada.
Copy that. Switching mags.
Şurada. Oyuncu bu arada.
Düzgün bir açı yok ki herhalde görebileyim.
Kalkan yedi. İkinciyi yedi.
O damlar var. O değil.
Bana precision sıktı.
Changing mags.
Helileri var. Down ettim. Çektim.
Incoming shot!
Adamlarda helikopter var.
Biliyorum biliyorum abi.
Patlatalım abi eğer açımız varsa.
Ben birini öldürdüm de.
Ben bakayım helikopteri görürsem patlatayım.
Reloading.
Helikopteri kaldırdılar da arkaya doğru gidiyorlar.
Kaldırdı da.
Arkamızda iki kişi var Cuma abi.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Biri sıktı. Bunlar mı sıkıyor, ne yapıyor?
Changing mags.
Hoplayıp zıplıyorlar. Saçma sapan bir çatışma olacak açık arazide.
Nowhere safe when I'm on the trigger.
Aldım abi onu.
İyi, süper.
Ona da sanki biri sıkıyordu.
Squad mates are in the safe zone. You've got gas moving in.
Evet orada. Bravo Carlos.
Miniş var değil mi?
Var var.
Var var.
Hem miniş hem armor box ikisi bir arada. Bende var. Eren'de miniş var. Diğer Carlos'ta da miniş var.
Ha?
Aa, beni soldan vurdu bir yerden abi. Hiç alakasız muhtemelen o şerefsiz yani. Hile olan yine hiç olmayan bir yerden vurdu beni çünkü.
Come on, get your legs under you.
Yani karşıdan geldi yani mermi. Olmayan bir yer yani.
Yani işaretleyebileceğim bir lokasyonsa.
Muhtemelen yok yok yok. Bu taraf bu yön yani. Şu yön.
Tears, I mean you're dead. Got some loot here. Disregard.
Loadout yönünde yani.
Loading fresh mag.
Alakası yok yani. Hiçbir şey, hiç kimse yok, hiçbir şey yok. O büyük ihtimalle o hile dediğim adam var ya, o muhtemelen.
Evet, evet.
Random sıkıyor.
Helikopter patladı. Orada ciddi bir çatışma oldu. Helikopter patladı.
Switching mags.
Evet evet.
Birisi ben miyim ağzına sıçayım?
Let's get 10 more, yeah?
Adam vuracağız, geliyor bizi vuruyor. Şerefsiz ne oldu ya.
Gas is moving in. New safe zone located.
Aha. Şu arabanın oradalar.
Gulag's closed until further notice. Friendly loadout drops on the way.
Aha.
Aha ben yapmadım lan, nasıl oldu ki bu?
Nasıl oldu Eren?
Hiçbir fikrim yok abi.
Aa,
Ben nasıl arabayla ezim olabilirim ki?
ne saçma bir şey.
Ha, mayın koydum, belki mayınıma çarpmış olabilir.
Down to 10. Win this thing.
Şeydeydi, sepetteydi. Öyle olabilir mi?
Olur tabii abi.
Aha öldü bu arada.
Reloading.
Ben öldürdüm abi bu sefer de. Ama galiba senin dediğin gibi oldu.
Mayına bastı, mayına.
Enemies are dropping into the area.
Muhtemelen. Aha adam geldi.
Watch the skies.
Nerede abi?
Mark the target. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. You're in the top five. Bring home the win.
On my final mag. Waypoint mark. Disregard.
Buradalar.
Şunu göremiyorum. Silip atıyorlar. Abi beni nasıl vurabilirsin ya?
Down var orada.
Bu kadar net nasıl vuruyorsunuz ya Allah aşkına ya. Bak ya, Allah Allah.
Enemy UAV overhead.
Biri geliyor.
Enemy soldier incoming.
Öldürdüm onu.
Gas is closing in.
Ya illa onlara küçülecek.
Ya yine onları çıkarıyor ya.
Anasını avradını tövbe.
Yine onları.
Estağfurullah tövbe tövbe.
You're in the top three.
Abi açı yok açı ya.
Don't let up now.
3 kişi kaldı. Miniş attı bizimki.
Ne lan o, armor mu?
Miniş.
Changing mag. Changing mags.
Muniş lazım acil.
Harikasın.
Move to the safe zone.
Attı işte abi adam.
Gas is inbound.
Inserting additional armor.
Uzakmış bana.
Felaket sıkıyor ya.
Arkadaşlar, sniper'la gökyüzünde bir tanesini buldum.
Link to my mark. Visual on the Disregard. Incoming shots!
Ya bu nasıl sıkıyor ya? Öldürdüm o iti.
I've survived worse.
Eren onu öldürdüm abi, o taşların arasındakini. Bir kişi kaldı.
Switching mags.
O da suya gitmedi mi?
Gas is inbound.
Sanki şuralarda sanki gördüm ama emin değilim.
Marking new safe zone.
Cumhur abi suda mıydı o?
Hakan şu şeyi atsana. Hakan şeyi atsana.
Evet suda.
Ah.
Target area marked.
Kafasına sıktım şu şeyi, Precision'ı.
Şey atsana. Kalkan atsana kalkanı.
Attım abi. Öldürdüm abi, öldürdüm.
Atsana. Ha.
Heh, Precision'ımı öldürdü.
Ah süpersin, tamam.
That's a job well done.
Süpersin, müthişsin.
Şerefsiz köpek. Heh.
Çok iyi.
Oh. Bence şahane bir final yaptık. Mis.
Kapanış güzel oldu.
Kesinlikle. Bak yeri öğrendik. Açık alanda bu sefer affetmedik. O taşların oradaki elemanı almam olayı bitirdi ya. Herifin evet suda olduğunu biliyordum.
Tabii tabii o sıkıntılıydı.
Cumhur abi o taşların oradaki elemanı aldı. Tam Cumhur abi sıkıyordu. Ona sıkarken hazır boşlukta ben de sıktım adama. Şerefsiz ya. Bravo Carlos. Carlos da bayağı kill aldı herhalde.
Carlos iyiydi.
Almış almış 17 kill almış.
Ben adam göremedim valla.
Göremedin göremedin abi. Zaten biz anında yapıp gittik oraya. Adam bulmak zor oldu. Mis.